Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son tahminlere göre, ülkemiz genelinin parçalı, yer yer çok bulutlu, İç Anadolu, Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Batı ve Orta Karadeniz ile Malatya, Tunceli, Elazığ ve Erzincan çevrelerinin yağmur ve sağanak, kıyı Ege ile Batı Akdeniz kıyılarının yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Doğu Anadolu'nun güneydoğusunun yağmur ve karla karışık yağmurlu, yükseklerinin yer yer kar yağışlı geçeceği de tahminler arasında. Yağışların Marmara'nın batısı, kıyı ve Güney Ege ile Antalya ve Burdur çevrelerinde kuvvetli, Güney Ege kıyılarında çok kuvvetli, Muğla çevreleri ile Aydın'ın kıyı kesimlerinde yer yer şiddetli ve aşırı olması beklenirken, hava sıcaklığının Marmara ve İç Ege'de üç ila beş derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı ve yurt genelinde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Rüzgarın ise kuzey ve batı kesimlerde batı ve güneybatı, doğu ve güneydoğu Anadolu'da kuzeyli yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvete, Marmara ile Ege'de güney yönlerden kuvvetli olarak esmesi beklenmekte. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.